Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşacağız. Çok fazla bir negatiflik piyasanın üzerinde. Son zamanlarda yeni listelenmeler, yeni hareketlenmeler var. Bunların detaylarını da sizlerle birlikte paylaşmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ekstra olarak da aktif olarak kullandığımız shopping platformunu açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım. Sizler de oradan inceleyip platformu kayıt olabilirsiniz. Luna Classic ile hızlı bir şekilde başlangıç yapacak olursak arkadaşlar, Luna Classic bir sıfır altmış durumda dört sıfır dokuz değerlerine an itibariyle ulaşmış durumdayız. Bunun sebebi ise tabii ki Bitcoin'deki önemli gerilemeler. Bitcoin son zamanlarda ani hareketlenmeler, büyük hareketlenmeler ile birlikte gerek altcoin'leri gerek Luna Classic fazlasıyla etkilemiş durumda ki baktığımızda da negatifliğin çok yüksek oranda olduğunu görüyoruz. Özellikle son zamanlarda yüksek yaşayan Pepe Coin, A I Doge gibi önemli coinler de, Floki Coin de gördüğünüz gibi yüksek oranlarda geri çekilme yaşamış durumda. Tabii ki bu geri çekilme bizleri fazlasıyla etkiliyor. Bunlar önemli olaylar arkadaşlar. Özellikle Luna Classic'in bir sıfır atması yatırımcıları giderek de korkuttuğunu söyleyebiliriz ki zaten bildiğiniz üzere Luna Classic Bitcoin yükselişlerden çok fazla etkilenmeyip düşüşlerden çok fazla etkilenmeye başlamıştı ki gerilemeyi de sizlerle birlikte görüyoruz arkadaşlar. Bu gerileme de tabii ki Luna Classic kullanıcılarını tatmin etmiyor. Baktığımız zaman Bitcoin'deki ani hareketleri zaten görüyoruz arkadaşlar. Neredeyse Nisan ortasından itibaren otuz bir bandına, otuz bin bandına yukarısına geldikten sonra ani hareketlerin olabileceğini söylemiştik ve gördüğünüz gibi piyasanın dalgalı şekilde günlük hareketleri iki bin üç bin dolarlara yetişecek şekilde hareketlenmeler gerçekleştirdiğini görüyoruz. Tabii bu, bu da piyasayı fazlasıyla negatif yönde etkiliyor arkadaşlar. Bunlar da bizler için önemli olaylar ki gördüğünüz gibi Bitcoin'in fiyatı an itibariyle yirmi sekiz bin dört yüz dolarlara kadar gerilemiş durumda. Bu tarz gerilemeler bizim gibi altcoin'leri de gereksiz fazla yüksek oranda etkilediğini görüyoruz ki gördüğünüz gibi Luna Classic'te bu Bitcoin gerilemesiyle birlikte ufak ufak yine gerilemeye devam etmekte arkadaşlar. Luna Classic'teki gelişmelerin hızlı bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar, e, Terraport tarafından güncellemeler var yine. Ee, yine odaklanma için gerçekten de meşgulüz, odak noktası, kod ekip, işlevsellik, organizasyon kurtarma gibi bir başlık altında bunu bizlerle paylaşıyor. Dahili kontrolün tamamladığı, üçüncü taraf kontrolü tamamlandığını, önceki kod denetim bulgularının incelendiğini ve çeltik yönetiminde devam ettiğini burada bizlerle paylaşılmış durumda. Açıklamalar devam ediyor arkadaşlar. İkinci olarak takım ve üçüncü olarak organizasyon olarak dahili K Y C'yi tamamladıklarını belli ediyorlar ve devam eden işlevsellik ile harici çeltik K Y C'sinin detaylarını bizlerle paylaşılmış. Launchpad çeltik üzerine de K Y C sunacak Terraport'un da tamamlandığını görüyoruz. Organizasyon olarak borsalarla iletişim devam ettiğini ve geliştirme operasyonunu gözden geçirmesinin tamamlandığını, Burada görüyoruz güvenlik önlük bir koruma, kurtarma oluşturulduğunu ve kurtarmanın yeniden başlatma planını da taslak haline getirdiğini görüyoruz ki zaten son zamanlarda fiyatlarda negatiflik olması, benzer teleport eklenmesi gibi olayların ardından da bu tarz önlemlerin de alınması bizler için önemli oluyor arkadaşlar. Ki ekstra olarak da şunu da devam etmek istiyorum. Rex Yeller da bizler için bu durumu Certik görüşmesini bizlerle paylaşılmış durumda. E, Teleport'un ürün ekibinin derin dalış kurumsal ekibinin K Y C'sinin bir parçası olarak bugün Certik ile yapılan görüşmelerinin ilki yirmi yılı aşkın uyum sürecinden sonra profesyonel denetçilerle konuşmak her zaman bir zevktir diyerekten Certik K Y C'li olmalıdır diyerekten bu K Y C doğurması Certik ve Luna Classic Teleport adına çalışmaları da bizlere sunulmuş durumda. Tabii ki genel piyasada Luna Classic'te pozitiflik her zaman beklentilerimiz arasında yer alıyor arkadaşlar. Bunları özellikle sözlere söyleyebilirim. Ancak Bitcoin'deki bu dalgalanmaların bizlerin negatif etkilerine de alışmamız gerektiğini söyleyebilirim. Bu fiyat hareketlerinin büyüklüğüne hazır olmamız gerektiğini söyleyebilirim. Özellikle vadeli oynayan, vadeli piyasayla uğraşan arkadaşlar için daha riskli bir ortam söz konusu durumda son zamanlarda. E bunların detaylarının aksine de tabii ki yine pozitif haberlerin gelmesi de muhtemel olabilir arkadaşlar ki bazı analizciler tarafından boğanın geldiğine yönelik iddialar da ortaya atılıyor. Boğanın Mayıs, Mayıs sonu, Haziran başı, hatta yaza doğru Bitcoin'i kriptolara e, etki edecek hamlelerin gelmesine yönelik iddialar da bizlere barındırıyor, bizlere söylendiriyor. E, tabii ki bunun da gerçekleşmesi için bu tarz bir e, bıktırma politikasının olması da mümkün durumda ki zaten buna yönelik açıklamalar F U D haberlerinde bu negatifliğin de etkisinin olduğunu sizlere belirtebiliriz. Yine bu konularda gelişmeler, haberler oldukça sizlere aktaracağız, sunacağız arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.